Yazık değil mi Ponçuk? Ponçuk yazık değil mi ama? Yazık değil mi? Yatsın benim pamukçum prensesim orada. Niye kaldırdın şimdi? Ha? Niye kaldırdın çocuğum? Ya o hızla o kuyruk neden sallanıyor? Bak pamukçuma yazık. Bak yine tepinmeye başlıyor. Ponçuk. Günah ya çocuğuma. Can sıkıntısı ha. Ha, bana da yan yan bakıyor. Tepinme. At gibi tepinme. Pamukçum gel. Bak dayağı yiyeceğim pamukçuktan ha. Ha pamukçuk olmadı dışarı çıkayım kedi maması yiyeyim. Yok öyle ya ama. Oturacaksın içeride o kedi mamaları bitene kadar. Bak. Hayır. Hayır dışarı yok. Dışarı yok. O olmazsa pamukçuya saldırayım. Azdı. Neden kedilere yaş mama verdim ona bir tane verdim diye. Hepsini yiyeyim istiyor. Sebep bu. <laughs> Manyak bir de bakıyor bana. Ponçuk. Ponçuk. En sonunda ormana atacağım seni. Heh, hadi sıkıysa Şadiye'ye bulaş. Bak geri vites. Sıkıysa bulaş Şadiye'ye. <laughs> Bu kadar mıydı? Onun derdi aslında şu anda dışarıda kedilere konserve mama verdim. Neden o bir tane yemiş, hepsini yesin istiyor. Mücadeleyi kaybetti. Ama bugün bu huzursuzluk sabaha kadar sürecek. Allah sonumuzu hayır etsin bugün.